Herkese merhaba, ben Boran. Bu benim ilk videom, beğenirseniz sevinirim. Bugün Brawl Stars'ta nelere dikkat etmeliyiz bundan bahsedeceğim. Oynarken sizi daha profesyonel yapacak taktikler vereceğim. Ana hesabım çalındı, ben de bu hesaptan devam ediyorum. Öncelikle her karakterin kendine özgü bazı gizli taktikleri vardır. Supercell bunları oyuncuların bulmasını istiyor ve çoğu kişi bazılarının bug olduğunu bile düşünüyor. Örneğin Frank, Colt veya Lily, tabii hepsi çok önemli ama o kadar da zor değil. Şimdi size bunlardan birini göstereceğim. Frank ultisini atarken joystick'i hızlı hareket ettirin ve rakibinizi şaşırtabilirsiniz. Veya Colt, süperi direkt atmak yerine ateş edip hemen sonra süper kullanarak süperinizi doldurabilirsiniz. Bütün karakterler için geçerli bir kural bu. Örneğin videodaki Lily'e dikkatli bakın, ultiden hemen önce vuruyor ve ulti atıyor, bu şekilde ultisi kolaylıkla doluyor. Şimdi bir de Dynamike'a bakalım, gördüğünüz gibi iki vuruşta ultisi doluyor. Eğer ultiden hemen önce bir kez ateş ederseniz ultinizi tazeleyebilirsiniz. Çift zıplama için sadece dinamitin bir tam tur atmasını beklemeniz yeterli. Bu tarz videolar için beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.